Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farm Hunt oynuyoruz. Farm Hunt'ın yeni ilk videosuyla <laughs> karşınızdayım. Bakalım Farm Hunt'ta neler yapacağız. Şöyle birkaç video like unutmayın. Bu arada sessiz konuşacağım çünkü saat daha yani geç, o yüzden sessiz konuşacağım bugün. Şöyle bir ben ağırda saklanmayı, burası ne at çiftliği mi oluyor artık, ne oluyorsa. Burası, burası çok iyi lan, burası çok iyi, dur bir dakika. Oo, müthiş müthiş yer vallahi, müthiş. Burada saklanalım bakalım. Şimdi buradayız şöyle. Bakın adamları görme hilesi, kafanızdan adamları görebiliyorsunuz abi, baksana. Adamlar, aha biri buraya geliyor, biri buraya geliyor, burada kimse yok daha. Hack. Adamları görme hilesi. Bak böyle adamların ismini zor görüyorsun ama böyle tam görüyorsun cam. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down. Now. Da, da, da. Evet. Hoppa, hop. Ana. <laughs> Oha, kaç tane inek var lan? Oh, hepsi öldü. London Bridge is, London Bridge is falling down and falling the down down. Adamın biri orada koşuyor, biri şu tarafta, diğeri biri orada, diğeri şuradan gözükmüyor. Burada da yok kimse. Lan 10 tane animal, 7 tane hunter var, hunter. Ah! Aha, biri öldü. <clears throat> Ah. Ah, dur bir dakika. Uyuz oldum. Git git git. What the? Adam oyundan çıktı. Peki. Bu adam niye oyundan çıktı? Buraya bir de geliyor, bir de. Kimse yok. 168 saniye kaldı. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ne diyorum oğlum? 156 saniye kaldı. Arada şuraya çıkıp Ah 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 ah, dur bir dakika. Uf. Şurada bir adam gördüm sanki. Aha. Yok lan, o efektmiştir. Adamlar nerede? Anam. Ya şu attan hep korkuyorum ha. Adam sanıyorum. Ama aha tavuk koşuyor. Tavuk salak. Ah. Oo, oha. Çüş diyorum. Öldürdü lan. Pislik. Ha, öldürememiş. <gasps> Antonia beni de öldürecek. Antonia, pis Antonia. Git buradan. Pislik. London Bridge is falling down. Git buradan. Git lan buradan. Antonio. Antonio da oyundan çıktı. Anlatıyor. Antonia. O da oyundan çıktı lan. Ne oluyor oğlum? 85 4 tane hunter kaldı. Aha Antonia. Hinata'ymış o. Bismillah. Hinata git buradan. Uyuz ettin beni. Uyuz oldum. London Bridges. Abi. Hepsine bakıyor, ciddi misin? Uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum. Uyuz oldum. 53, 52. Ya neden böyle? Neden? Yeter ya. Bunların kafaları niye böyle onu anlamış değilim ya. Of ya. Abi ya, lanet girsin size be. Şerefsiz herif. Gel buraya şerefsiz seni. Şerefsiz. Köpek. Çok şüpheli. Bu da, bu da. Ben de tek tek bakacağım lan buralara artık. Burası da iyiymiş lan. Şu arkası. Ha. Oo, en iyisi şurası hatta. Oha, burada kimse göremiyor. Ahem. London Bridge is falling down, falling down, falling down, London Bridge is. Aa! Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Neyse abi, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Like atmayı unutmayın. Like bet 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 bet. Video artık bu arada çok kaliteli olacak, haberiniz olsun.